Evet arkadaşlar, Musa yanımda.
Bir tanesine.
Evet arkadaşlar, bugün yeni gelen karakteri alıyoruz. Üstüne Brawl Pass açıyoruz.
Ne yapayım?
Ne? Ödül almak istiyor musun? Almak istiyorum. Ödül almış, süresi dolmuş zaten aldık.
Kötü ödül var.
Hemen arkadaşlar girelim ve hemen şuradan karakterimizi alıyoruz. Arkadaşlar 2 dakikalık o dondu lan. Arkadaşlar 2 dakikalık geliyoruz şimdi. Dur. Oha, ne oluyor? Evet arkadaşlar, geldi. Geldi arkadaşlar. Yusuf'un ve Musa'nın üzgünlüğü.
Bu karakter çok iyi ya.
Of, aldık arkadaşlar 5000 altın.
Ses ses
5000 altın aldık.
Evet, ben de nasıl gelişiyorum dedim.
80 aldık.
Sen de hile yaparak gelişiyorsun.
Yo, ne hilesi? Para yatırıyorum oyuna ben. Bunlar boş şey arkadaşlar. Maalesef açmamız lazım. Ben Türkiye'ye kasmayacağım. Tabii sadece boş yere oynayacağım. 95 süper. Hemen şöyle ödüllerimizi alalım arkadaşlar.
Onu da mı alacaksın Ahmet?
Alayım. Bu ücretsiz.
Ücretsiz mi?
He.
9. katı.
Kostümünü.
Evet.
Oh my god. Oh my god.
Aldık. Musa kıskandı.
Aynen.
Kıskandı net.
Bok.
Sensin bu.
Denesene.
Arkadaşlar bir saniye, şöyle yaptığımızı ortaya alalım. Hı. Ay, oğlum ne oluyor?
En sevdiğin karakter arkadaşlar.
Destansı şey topla, tamam. Oo, destansıymış. Verdiği şeyler destansıymış abi. Şimdi ne açıyoruz? Brawl Pass.
Brawl Pass Plus.
Evet arkadaşlar. Yeni gelen karakterimizi aldık. Çok güzel bence.
Evet, Brawl Pass Plus açsana.
Yok oğlum. Brawl Pass açacağım.
Yok, Brawl Pass Plus aç.
Yok. Evet arkadaşlar, yine 2 dakikalık gidiyorum. Evet arkadaşlar. Lütfen bir.
Beklemedi beklemedi.
Oldu.
Allah.
Aldık. Sona kadar attı. Sona kadar. Oğlum tamam. Bekle. Şimdi tek tek topluyoruz. Oh yeah. Oh yeah. Hemen aldık. Aa lan, Brawl Pass Plus alacağım zannetmişim. Evet, kazı için biriktiriyoruz. Kazıyı açacağız bu arada.
Ben şunları toplayalım arkadaşlar. Sizin için açıyorum lan ama 15 Temmuz'da Brawl Pass çekilişimiz var arkadaşlar. Onu da alacağız. Merak etmeyin. 3400 aldık arkadaşlar. Tek tek alıyoruz.
1000 kredi mi alacağım, destansı savaşçı mı?
Benim destanslarım var. Hepsi bitti.
Hı.
Buradan alalım.
Sadece 1000 kredi mi var?
Evet. Maalesef 1000 kredi var. Olduk. 4000 attı. Kazıyı açmak için gidiyoruz. Tek tek.
Elmas yatırma ha kazıyı açmak için.
Yok oğlum.
Yani. Ama elmas alsanadır.
Yok.
Niye?
İşte. 4900. Açtık mı? Açamadık mı? Açmıştır. Kesin. Oldu. Kaç elmasımız oldu? Oo, 155. Musa birazcık kıskandı.
Aynen.
Evet, bir kere bas. Bas. Tamam, bir bok vermedi. Ama efsaneviden bir şey bekliyorum. Brawl Stars. Simge güzelmiş arkadaşlar. Basın. Mal. Mal sana bak. Oo, lan kaydı kapatmışım zannettim var ya. Oo. Aldık. Hayır, kazıyı alamadık. Aha, destansı bir şey vermedi. Öyle oluyor. Evet.
Son hayır. Olmaz.
200 kredi lazım.
Edgar mı lan bu?
Ve Edgar kostümümüz geldi.
Oo, bu güzel kostüm ha.
Hı hı. Hemen şuradan bir tane star destansı. Ve efsanevi. Oo! Üçümüz birden. Nita kostüm ya.
Nita. Ben bütün Nita kostümlere sahibim.
Ya bu ne oğlum? Nikola Nita. Oğlum Nikola Nita bende vardı ama neyse. Kaç? 30, 31 elmas. Yapak. Bir dakika. İsim değiştirme kaç? 60. Oo, 60 ise tamam. Şuradan hemen 31 ve Kaze'yi de aldık.
İsmini mi değil?
Evet, ismini değiştireceğim. Yeni gizemli savaşçı açılıyor. Ya ta Lu ya Lu. Lu'yu ben çok seviyorum. Draco var. Oha, diğer full de şey.
Gizemli.
Bugün iki tane savaşçı açtık arkadaşlar. Ve ikisi de gizemli değil. Ama Koze çok değişik bir Koze. Hem iki tane
Denesene. Efsanevi mi Kaze?
ultra efsanevi.
Oha.
He.
Arkadaşlar kaça satılıyordu bilmiyorum ama en fazla 2000 herhalde, öyle bir şeylerdi. Oo, 79 karakter olmuşum. Kaç tane karakterim kalmış? 3, 6, 9, 12, 12, 13, 14. 14 karakterim kalmış arkadaşlar. Şunu alacaktım var ya. Yok alamam. Alırım belki lan. 16 günü var ama değmez. Şunlardan alayım. 15.000 mi? Oha! 15.000 şeyim var. Altınım var. Ulan şunlar bir daha da olsa 17.500 olsa alırdım. Bu hangi Hızır 11 sende. Buradan yok. Kostüm mü alsak?
Ahmet.
Yusuf senin istediğin kostümü alacağım.
Ahmet dikkat et hesabın eklenmesin.
Niye? Arkadaşlar Yusuf gitti.
Bana telefonu da getir.
Musa gel gel. İstediğin kostümü alıyorum ama maalesef şey Süper Ender. Süper Ender alacağım. İstediğin şöyle getireyim. Kaydır. Aa, Dedektif Grey bende varmış. Bu mu?
Dur hatta bu değil.
Of, karanlık kale Barrel. O bende yok, karakter yok. Bu mu? Güzelmiş, aferin. Bunu alacaktım. Sen aldırdın. Sağ ol. Yeni kostümümüz Karanlık Kale Real. Pearl. Unuttum. Evet arkadaşlar, bugün de bitecek. Neredeyse 60 elmasımız kalıyor arkadaşlar. Ay pardon. 98.
İsmini değiştirsen mi?
Ay oğlum.
Ne yapacağım?
İsmini ne yapayım biliyor musun?
Ahmet Emir yeter.
Yok. Oğlum hacklenmesin lan. Tövbe de. Hackleyin arkadaşlar.
Fakir hesap.
Emir.
Zengin hesap.
Yok oğlum. Öyle koymam ben. Emir. Oğlum bu ne? Yok 2. 2 U. Oğlum 9 değil. U. U böyle yazılıyor değil mi?
Hı hı.
Emir Kill U.
Oh be, sonunda zengin oldum be. Şuradan şunu. İnşallah yanlış yazmamışımdır. Ah, pardon. 9 yazdık lan. Ay. Yaptık. Ve ismim değişti. Let's go. Evet arkadaşlar, değişti. İşte bu ve işte bu. Değiştirdim ismimi. Emir Kilyu yaptım. Arkadaşlar kulübümüze gelebilirsiniz. Kulübümüze gelin. Gelmezseniz gelmeyin. Bana ne. Bu kulübe gelin. Kulüp çok güzel. Haberiniz olsun. Arkadaşlar yarınki videoda, belki bugün de olabilir, fark etmez. Kaze ve yeni karakteri yapacağız. Yani görüşürüz. Bay bay.